Arkadaşlarım merhaba. Aylin Hanım'ın serasındayız Denizli'de. Kendisi fesleğen üretiyor tesisinde. Burası yüz metrekarelik bir sera. Gördüğünüz gibi havalandırma fanları, sirkülasyon fanları şu an çalışmakta. Kısaca size sistemi anlatmak istiyorum arkadaşlar. Hazır kurulumu tamamlamışken. Otomasyon sistemimizi sabit bir noktaya e, sabitliyoruz. Bir noktaya sabitliyoruz otomasyon sistemini. Sonra A besini, B besini ve nitrik asit tanklarına pompalarımızı otomasyon sistemi içerisine gönderdiğimiz pompalarımızı yerleştiriyoruz. Pompaları ilgili çıkışlara takıyoruz. Zaten biz üzerinde etiketleme yapıyoruz sistemin. Buraya ilgili pompaları taktıktan sonra ana tanka hortumlar vasıtasıyla dozajlama yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Buradan ana tanka gidiyor. Ana tankı besliyor. Şurada su analiz cihazımız var. O da size e, suyun içindeki değerleri e, gösteriyor. E, sistem bu şekilde çok kullanışlı ve basit. Hepinize tavsiye ediyoruz. Siparişlerinizi bekliyoruz arkadaşlar.